Hepinize merhaba. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz diyorum. Bugün bir tane premium, bir tane uzun kartonet, 4 tane de normal regular dediğimiz bu tarz araçlardan açacağım. Bunları Şok Market'e gittiğimde gördüm. Bir tanesi yanlış olmasın Migros'tan aldım. İkisi de LC Waikiki'den, hatta bir tanesi şu araç. Bu araç Şok Market'te böyle tek başına rafta duruyordu şu şöyle. Dedim ki orada duracağına ben de neden durmasın. İleride böyle raf da almayı düşünüyorum. Bu araçları sergileyebileceğim. Şimdilik bir tane beşli, onu da videonun sonunda göstereceğim size. Beşli plexi rafım var. Ona koyuyorum ama ileride raf alıp rafta sergilemeyi düşünüyorum. Bunu da kanalda tabii gidişatını paylaşırım sizlerle birlikte. Evet, önce neden başlayalım? Önce bundan başlayalım. Tesla Model S Plaid modeli. Bu rengi yeni geldi. 2025'te şöyle ön detayları var, arka detayları var. Bu arada ben koleksiyonda şey yapmak istiyorum. Detaysız model almak istemiyorum. Hani sadece detay, ön ve arka detayları olacak. Ve tabii ki de fantezi araçlar olmayacak. Bakalım açabilecek miyiz yoksa yırtarak mı açacağız?
2 hours later.
Evet, ne kadar zor olsa da aracı açabildim. Benim için bayağı zordu. Şuradan aracımızı alalım. Aracımız böyle. Dediğim gibi ön detayları yapılmış. Şöyle kameraya da zoomlayalım. Arka detayları var. Plakada işte ne yazıyor? MV Rapid yazıyor galiba, yanlış okumuyorsam. Böyle bayağı rengi de çok tatlı bir araba olmuş. Hemen kutumuzu kaldıralım. Bunu da buraya koyalım. Niye buraya düştün? İkinci arabamız. Bu arabayı gördüm, beğendim. Rengi falan, böyle spoilerları falan çok tatlı. Ön detayı var ama arka detayı yok. Şöyle göstereyim. Arka far detayını yapmamışlar. Ama böyle rafta şöyle yan duracağı için çok da bir önemi yok şu anlık benim için. İleride belki bakarsınız bunun yerine başka bir şey koyarım. Ama çok rengi mengi çok güzel bir araba. Hadi şimdi bunu açalım. Yine aynı şekil, aynı sistem.
5 hours later.
Gitgide daha kolay yapmaya başladım. Bu araç dediğim gibi böyle. Yan detayları böyle 17 numara yazıyor. Kafalı detayı yok. Yine dediğim gibi böyle düz yapmışlar. Şöyle gösterebilir miyim? Şöyle. Heh, daha iyi oldu. Ön far detayları var. Bu da gayet güzel bir araba. Altı da böyle metal gibi, böyle altı. Garip bir tasarım var. Bunu da buraya koyalım. Kutusunu da atalım. Sıradaki araba Ford Maverick Custom. Yine ön ve arka detayları var ve çok hoşuma gitti nedense. Bu rengi olsun, dekalleri olsun falan çok tatlı duruyor. Arkada böyle minik bir spoilerı var. Güzel bir araba. Bu da Migros'tan aldım işte. Bunu Migros'tan aldım. Bunu da bir hızlı açalım. Bir inceleme yapalım. Biraz zor olsa da bunu elimde yırtarak açabildim. Yine bu araç şurada Motul ve nasıl okunuyor? Biltişin mi? Öyle bir şey okunuyor herhalde. Bilmiyorum nasıl okunduğunu. Siz doğrusunu <laughs> biliyorsunuzdur. Şöyle ön detayları var. Şöyle netlerse. Ön detaylar böyle. Tekerlekle jantları çok güzel bu arada. Şu yandaki gadikler olsun falan çok tatlı duruyor. Arka far detayları da var. Spoiler'ı da böyle. Duruşu da şu şekilde. Çok da tatlı bir araba.
Ve yine bir arazi aracı. <laughs> Ben de bayağı arazi aracı almışım ha. Çünkü premium da arazi aracı. Birazdan göreceksiniz. Bu da Toyota Tacoma aracı. Böyle çamur, tekerlekli çamurlu gibi yapmışlar. Rengi çok güzel. Yine şöyle göstereyim. Ön detayları var. Arkada da far detayları, stop detaylarını yapmışlar. Arkada kendi marka modeli yazıyor Tacoma diye. Yandaki dekaller böyle. Çok tatlı bence. Bunu da bir bana zarar gelmeden açmaya çalışayım bakayım hemen. Zoraki açabildim. Hatta zoraki küçük. Oo, ne güzel tekerlekleri varmış. Bu araç da böyle bir araç. Rengi çok iyi bu araç. Çok başarılı olmuş bu renk buna. Arka detaylar böyle. Ön detaylar bu şekilde. Burada bir Toyota yazısı var. Yan tekerlekler böyle çamurlu yapmışlar. Çok tatlı olmuş. Bir de bu şurada da biraz böyle çamur böyle efekt yapabilseler çok tatlı olur. Ama olsun. Bu da çok tatlı bir araba. Bunu da yerine koyalım. Sıradaki arabamız Fast and Furious serisinden Chevy Impala. Hem de 1966 model Chevy Impala. Rengi bir kere çok tatlı. Zaten uzun kartonetin detayları da yerinde. Şöyle hatta yapabilirsem. Şöyle ön detaylar bu şekilde. Açıp inceleyelim hemen. Kutuyu yırtmak zorunda kaldım artık çıkabilmesi için. Oo, bu araba gerçekten çok güzelmiş ya. Dediğim gibi bunu Şok Market'te gördüm. Baktım orada bana bakıyor rafta. Bir tek bu kalmış. Dedim ki gel benim ol. Farda şöyle bir detay yapmışlar. Şöyle bir zoomlasın şurayı. Netlesin daha doğrusu. Böyle eski muscle car jantlarından. Çok tatlı, altı metal. Güzel bir model bu da. Uzun kartonet. Ve sıradaki buranın en pahalı arabası diyebilirim yani. Şu an açtıklarım arasında en pahalı olan bu. Datsun King Cab Baja Custom. <laughs> İsmi böyle ama çok güzel yapmışlar. Detaylar, metaylar, bu dekaller olsun falan çok tatlı duruyor. Hemen hızlıdan bunu da açalım. Bunu biraz özeneceğim. İnşallah güzel açarım. Özendiğim hiçbir şey güzel açamadım çünkü. Sonunda bu aracı da açabildim. Kadraj biraz değişmiş olabilir çünkü az önce kameraya yumruk attım. Yanlışlıkla. Vay, gerçekten bak parasının hakkını veriyor. Gerçekten şu premiumları Hot Wheels çok güzel yapıyor bu arada. Ön böyle burada ızgaralar var. Bu da bu arada bu da demirden. Yani şu ön ızgara da plastik parçadan değil. Tekerlekleri kauçuk tekerlek zaten her premiumda olduğu gibi. Arkasına şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle tutsam belki gözükür. Tekerlek ve roll bar koymuşlar. Çok güzel olmuş o da. Böyle bir model bu da. Evet yani burada çok güzel durdu gerçekten. Bunları tabii burada tutmayacağım. Dediğim gibi raf alacağım. Rafta tutacağım. Ulan bunu da ağzını kapatalım. Bir zarar çıkmasın. Şimdi bendeki olan modelleri size bir de göstereyim. Dediğim gibi raf aldıktan sonra 50'li veya 100'lü bir raf almayı planlıyorum. Şimdi onlara bakıyorum hatta daha doğrusu. Eğer güzel bir model bulursam, model diyorum yani benim hoşuma giden plexi istiyorum. Bu ahşap görünümlü olmasın, plexi olsun istiyorum. Öyle bir şey bulabilirsem çok güzel olacak. Bir de uygun fiyata tabii. Çünkü çok uçmuş fiyatlar. Öyle kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Böyle hunt videoları da gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi ben bendeki arabaları da göstereyim. Sonra rafı takacağım yeri göstereyim. Sonra videoyu kapatalım. Evet, bendeki modeller böyle. Bu Matchbox. Bir tane Tesla Cybertruck mıydı? Cybertruck mıydı? Öyle bir şeydi. O var. Bir tane Nissan R35'im var. Bir tane Liberty Walk R35'im var. Çok seviyorum bu arabayı bu arada. Bir tane Subaru'm var. Kırmızı renk. Bir de burada bir tane Taycan'ım var. Şu duvarı da şöyle netlesin. Kameram biraz netlemekle sorun yaşıyor. Heh. Şu duvara da raf istiyorum. Yani bu duvara gelecek. Bence çok tatlı durur. Hani burada yatağım var gerçi de yattığım yerden böyle Hot Wheels'ları izlemek bence çok tatlı olabilirdi gibi düşündüm. Öyle dediğim gibi videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.